Merhaba arkadaşlar, bugün Nox Player'da Android işletim sistemini kullanarak bilgisayarımızda Telegram veya diğer uygulamaları kullanmayı öğreneceğiz. Öncelikle Nox Player'ı internetten indirmeniz gerekiyor ve bilgisayarınıza kurmanız gerekiyor. Ayrıca Telegram'ın APK'sını da internetten indirmeniz gerekiyor. Bunlar için ayrıca bir video çekmemi isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Şimdi Nox Player'ı kurduk bilgisayarımıza ve Multinox'u açtık. Nox Multi'de şu anda ekranda gördüğünüz gibi birçok emülatör açmışım ben. Sizin için yeni bir tane daha açıyorum. Nox Player 3 diye gözüküyor. Bu emülatörü başlatıyorum. Başlatmadan önce şöyle bir ayarlarına da bakalım. Hangi uyumlulukta başlasın? Ekranımızın kalitesi ve daha iyi çalışabilmesi için FPS ayarlarını da yapalım. Cep telefonu formatında çalışsın. 540'a 960 uygun olacak bizim için. Geçelim oyun ayarlarına. Yani oyun ayarı dediğimiz FPS ayarı. Uygulamalarda donma problemi yaşamayalım diye biraz daha FPS'i düşüreceğiz. Ayrıca kullanmış olduğumuz bilgisayarın özellikleri de bunun için çok önemli. Eğer eski bir sistem kullanıyorsunuz, şu anki benim bilgisayarım biraz eski, daha iyi olacaktır sizin için FPS'i düşürmek. En azından grafik kartınızı zorlamayacaktır. Nox'umuzu başlattık, emülatörümüzü. Nox Player 3 olarak adlandırıldı. İstiyorsanız siz bu adı değiştirebilirsiniz. Şu an yüklemesi tamamlandı. Biraz hızlandırdım videoyu sizin için, sıkılmayın diye. Ekranımız bu şekilde. Burada sağ kısımda 3 noktayı görüyorsunuz. 3 noktadan APK yazan kısımdan direkt Telegram uygulamamızın olduğu bölümü seçiyoruz. Telegram uygulamamız nerede? Şu an masaüstü. Masa üstünde. Masa üstünü seçiyoruz. Telegram uygulamamızı seçiyoruz ve aç diyoruz. Telegram uygulamamız kısa bir süre içerisinde yüklenecek. Yüklenmesi tamamlandıktan sonra uygulamamızı çalıştıracağız. Bu arada Nox çok eski bir yazılımdır. Yani uzun zamandır Android için Windows işletim sistemlerinde Android için uygulamalar üretiyor. Bunu her türlü uygulamanızda, telefonunuzdan kullandığınız bütün uygulamalarda kullanabilirsiniz. Mesela herhangi bir oyun oynuyorsanız o oyun için de kullanabilirsiniz. Bu dediğimiz sistem, yani şu anda yapacağımız sistem, Telegram uygulamasında tıklamayla para kazanan arkadaşlar var. Şu an benim de bununla ilgili bir Instagram kanalım var. Muhtarabi.com diye. İsterseniz oradan bu konu hakkında da bilgi alabilirsiniz. Tıklamayla coin kazan arkadaşlar. Mesela şu an Hamster Kombat'a giriyoruz. Nasıl yapacağımızı buradan göstereceğiz. Hamster Kombat'a girdik. Hamster Kombat internet üzerinden, Telegram üzerinden tıklayarak coin kazabileceğimiz bir uygulama. Daha önce Notcoin'i duymuşsunuzdur. Notcoin'den binlerce lira kazanan arkadaşlarımız oldu bizim gibi. Bu da onun bir diğer versiyonu. Şu an bazı borsalarda ön satışa çıktı ve önümüzdeki günlerde de listelenmesi bekleniyor. Şu an 82 milyonumuz var ve saatlik kazancımız da 958K. Sağ kısımda görülen kayıt yani makro butonuna tıkladığımızda daha önce burada yapmış olduğum makrolar mevcut. Kayıt dediğimiz anda ekranda yapacağımız her türlü hareketi kaydedecek. Allah, şu an uygulama kapandı, yeni açıldığı için tekrardan deneyelim. Eski kaydı silelim. Tekrardan uygulamamızı çalıştıralım. Uygulamamızı çalıştırdık. Tekrardan Hamster Kombat uygulamasına giriş yaptık. 3 nokta makro. Makromuzu açtık. Yeniden kayıt butonuna bastığımızda yaptığımız tıklamaları kaydedecek şu an. Yaptığımız tıklamaları kaydediyor. Bilgisayarınız biraz daha hızlı olursa bu şekilde donma yaşamazsınız. Stop diyoruz ve kaydımız tamamlandı. Kayıt 1 olarak hemen makro kaydediciye geçti. Hemen kayıt 1'i adlandıralım. İşte Hamster Kombat yeni diyelim. Daha önce ben oluşturmuştum. Yeni dedik ve çalıştırdık. Çalıştırmadan önce ayarlarına bakalım. Döngü bir kez olmasın, sürekli devam etsin. Çünkü sürekli işimize yarayacak bir şekilde olacak. Aralık payı da bırakalım. Her döngü sırasında 3 saniye yeterli. 3 saniyede bir o deminki tıklamalarımızı sürekli çevirecek arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Başlat dedik. Ve bakın artık Nox Player'ımızda makro olarak kullanabileceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şeye dokunmadan saatlerce bu şekilde makronuz çalışabilir. Sabahlara kadar kullanabilirsiniz isterseniz. Bunu diğer oyunlarda da yapabilirsiniz. Mesela atıyorum bir strateji oyunu oynuyorsanız strateji oyunu da bu şekilde kurabilirsiniz. APK'sını indirip neler yapması gerektiğini, atıyorum 3 dakika arayla şuraya gidip gelsin. İşte 7 saat sonra bir strateji oyunu oynuyorsanız şuraya savaş açsın gibi birçok uygulama için kullanabilirsiniz. Diğer coinlerimiz de var kazdığımız. Lotcoin falan var. İsterseniz muhtarbrother.com'dan ya da muhtarabim.com Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Buradan teşekkür ederim sizlere arkadaşlar.